Cabir radıyallahu anh'ın naklettiği bir rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuşlar. Meseli ve meselukum kemeseli raculin evkade nara. Benim misalimle sizin misaliniz şuna benzer. Benim halimle sizin haliniz şuna benzer. Bir adam ateş yakıp ateşine cırcır böcekleri ve pervaneler düşmeye başlayınca onlara engel olmaya çalışmaktadır. Bir adama benzer, bir adam düşünün ki diyor Peygamber Efendimiz ateş yakmış. Ateşi görünce o pervaneler, ateş böcekleri gelip e, atlıyor ateşi. Onların öyle bir özelliği var. Gözleri mi kararıyor, ateşi yiyecek mi zannediyor artık bilemiyoruz. Ateşi, ışığı görünce o ışığa doğru gelip duruyor o hayvanlar. Ateşe doğru geliyor. Tabii ki yanıyor orada. Ampuller böyle e, lambalar, tavandaki lambaların içinde bile bakarız bazen. Pek çok böcek oraya girmiş. Nasıl girdi, hangi aradan girdiyse o ışığa yaklaş, ulaşmak için girmiş, yanmış, orada ölmüş kalmış. Böcek ölüleri e, orada e, görünür. İşte böyle bir adam ateş yakıyor. Başlıyor bu böcekler, pervaneler atlamaya ateşe. O adam da onlara kıyamıyor tabii ki. Aman diyor, bu ateşe düşmesinler diye onları uzaklaştırmaya çalışıyor. Engel olmaya çalışıyor. Ben diyor sizi ateşten korumak için kuşaklarınızdan tutuyorum. Belinden, insan en sağlam yeri elbiseler içerisinde belindeki kuşağıdır, kemer taktığı yerdir. En sağlam yerdir orası. Kopmaz kolay kolay. Ee, oradan tutup aman düşmesinler, ne kadar sağlam tuttuğunu Efendimiz gösteriyor. Yani şöyle arka gömleğinden tutsa gömleği yırtılıverir. Yani Hazreti Yusuf'un gömleğinden tuttuğu gibi Züleyha'nın tutunca gömlek yırtılıverir. Paçasından tutsa paçası yırtılıverir. Ama kuşağından tutunca o sağlamca tutmuş olur, yırtılmaz. Ben sizi kuşaklarınızdan tutuyorum diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sıkıca. Aman düşmeyiniz diye ne kadar ümmetine ihtimam gösterdiğini anlıyoruz buradan. Ee, kurtarmaya çalışıyorum ateşten ama siz de diyor illa elimden kurtulup o ateşe düşmek için direniyorsunuz. Tıpkı bu ateşe atılan hayvanlar gibi. Yani kendiliğinden kendi kendine ateşe atıyor. O ateşi yakan insanları uzaklaştırmaya çalışıyor. Onlar bir şekilde o adamdan kurtulup kendilerini ateşe atıyorlar. İşte hadis-i şerifte böyle bir teşbihle insanların durumu ortaya konuluyor. <clears throat> Peygamber Efendimiz gelmiş bakmış ki ateş var, cehennem var. Cahiliye devrinde insanlar oraya patır patır dökülüyor. <clears throat> Hidayetten uzak, ilimden uzak insanlar ölüp gidiyor. Hepsi ebedi cehenneme yuvarlanıp gidiyor.
Efendimiz aman diyor, bu insanların kurtulması lazım. Bu ateşten çırpınıyor. Gece gündüz kabile kabile dolaşıyor, ev ev dolaşıyor. İnsanlar tek tek fert fert dolaşıyor. Ben diyor Allah'ın elçisiyim. Allah Teala beni gönderdi. Önünüzde diyor bir cehennem var. Kıyamet koptuktan sonra, ölümden sonra cehennem var. Aman kendinizi bu ateşten kurtarın. İman edin, kurtarın. Yarım hurmayla da olsa kurtarın. Allah'ın zikriyle kurtarın. La ilahe illallah deyin. Allah'ın birliğini kabul edin. Bak Cenab-ı Hak bunu istiyor. Benim birliğimi kabul etsinler. Bana kul olsunlar. Putlara kulluğu bıraksınlar. Şirki terk etsinler. Zulmü terk etsinler. Yoksa ben onlara azap edeceğim. Çünkü diyor ben onlara nimetler verdim, akıl verdim. Bak peygamber de gönderdim, kitap da gönderdim. Mühlet de veriyorum, hatalarını da affediyorum, her türlü kolaylığı sağlıyorum. Buna rağmen artık ısrar eder, ısrar eder, isyana devam eder, tövbe etmez, yanlış yoldan dönmezse ben de ona azap edeceğim. Bu bilgiyi Efendimiz herkese ulaştırıyor. Ne yapıyor bazı insanlar? <clears throat> Hazreti Ebubekir gibi verimli topraklar hemen <clears throat> kabul ediyor ve başlıyor başkalarına bu hidayeti ulaştırmaya. Hazreti Ebubekir kendisi iman ettikten sonra hemen başlıyor çevresindeki yakın dostlarını e, hidayete erdirmeye, onların imanına vesile olmaya. Ama bazısı da var, Ebu Leheb gibi, <clears throat> Ebu Cehil gibi. Bundan başka diyor söyleyecek bir şey bulamadın mı? Ne bu saçmalıklar, bunu mu söyleyecektin bize? Böyle şey olmaz. Biz atalarımızın dini bırakmayız. Alıyor eline taşı, Efendimiz'e taş atmaya. Kum alıyor, üzerine kum saçmaya. İşte bazısı geliyor yüzüne tükürmeye. Yani ateşten kurtarmak istiyor ama o ne yapıyor? O kendisini ateşten kurtarmak isteyen o mübarek şahsı taşlıyor. Ona eziyet ediyor. Ona sözleriyle hareket eziyet ediyor. Fiilleriyle eziyet ediyor. Ve ben ille diyor ateşime atılacağım diyerek onun elinden kurtulup kendini ateşe atıyor. Bu hadis-i şerif Peygamber Efendimizin ümmetine olan şefkat ve merhametinin onlara bir zarar gelmemesi için ne kadar gayret gösterdiğinin, adeta çırpındığının delilidir. Kendilerini ateşe atan pervaneler bilgisizlik ve idraksizlikleri sebebiyle böyle yapıyor. İdraki yok. O hayvanı idraki yok. Onun ateş olduğunu, yakıcı olduğunu idrak edemiyor. İşte kendini ateşe atan insanlar da bu idrakten mahrum oluyor. İdraksizlik sebebiyle böyle yapıyor ve helak oluyorlar. Oysa insanoğlu akıl ve idrak sahibidir. İdraki var insanın, Allah vermiş ama kullanmıyor, çalıştırmıyor. Nefis araya girmiş, şeytan araya girmiş, menfaatler, zevkler araya girmiş, o idraki durdurmuş, perdelemiş.
Bu vasıflara sahip olmayan hayvanlar gibi hareket etmemesi gerekir. İdraki, aklı idraki olan insanın hayvan gibi hareket etmemesi lazım. Ama o idrakini örterse, perdelerse o zaman hayvanlar gibi oluyor. Hatta daha aşağı. İnsanın içine gireceği ateş cehennemdir. Cehennemden, onun yakıcı ateşinden korunmanın ve kurtulmanın yolu Allah ve Resulünün emir ve tavsiyelerine uymak, helal haram sınırını bilip tanımakla mümkündür. Helali haramı tanıyıp yaşamakla mümkündür. Peygamber Efendimiz ben sizi ateşten korumak için kuşaklarınızdan, belinizden tutuyorum derken size helal ve haramın hudutlarını öğretiyor, insanı cehenneme götüren davranışlardan sizi haberdar ediyorum. Israrla bunları size anlatıyorum, bildiriyorum. Buna rağmen siz nefislerinizin arzusuna uyarak haramlara dalıyor, cehenneme girmenizi gerektirecek işler yapıyorsunuz demek istiyor. İlk Müslümanlardan Halid bin Said radıyallahu anh Müslüman olmadan önce işte rüya görüyor. Rüyamda diyor büyük bir ateş var. Ben diyor o ateşin kenarındayım ve düşmekten korkuyorum. Tam orada diyor babam gelmiş beni o ateşe ittiriyor. Babası arkasından ateşe onu ittiriyor. Tam düşecekken diyor büyük bir korku içerisindeyken iki tane kol diyor beni sıkıca tuttu, oradan kurtardı. Bir baktım diyor kolların sahibi kim? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Gelip Hazreti Ebubekir rüyasını anlatıyor. Hazreti Ebubekir rüyan açık diyor. Hazreti Ebubekir rüya tabir edermiş. Onun için cahiliye döneminde insanlar rüyalarını ona anlatırlarmış. Rüyanı açık diyor. Gel. Alıyor onu peygamberimize götürüyor. Müslüman oluyor. Müslüman olunca babası bir tavır koyuyor ona. Seni evlatlıktan reddederim. Sana verdiğim bütün malı alırım. Üzerindeki elbiseleri bile alırım. Seni mirastan mahrum bırakırım. Her şeyi söylüyor. Onu İslam'dan çevirmek için her şeyi yapıyor. Yani rüya tahakkuk ediyor yani. Rüyada nasıl onu ateşe itiyorsa aynı şekilde onu ateşe itmeye çalışıyor. O da babasıyla uğraşıyor. Baba etme, tutma, bak doğru yol budur. Sen de kurtul ama yok, imkanı yok. Sonra her şeye razı oluyor tabii ki. Bütün yoksulluğa, dünya mahrumiyetlerine o ateşten kendini kurtarıyor. Babasının elinden kendisini kurtarıyor. Peygamberimizin vasıtasıyla. İşte bu olay, bu hadise tam da bu hadis-i şerifin yaşanmış bir örneği. Gerçekten Kur'an ve sünnet hangi amellerin insanı cehenneme, cennete götüreceğini, hangilerinin cehenneme girmeye sebep olacağını çok açık bir şekilde ortaya koymuş, gözler önüne sermiştir. Bunlar Allah'ın hudutlarıdır. Tilke hududullah. Cenab-ı Hak anlatıyor. Şöyle yapın, böyle yapın. İşte bunlar Allah'ın hudutlarıdır. Kim bu hudutları aşarsa cehenneme gider. Çok net bildirilmiş. Yanmakta olan bir ateşe cırcır böcekleri, bu pervanelere cırcır böceği denir bazı bölgelerde.
Cırcır böceklerinin ve pervanelerin gelip düştüğünü, yanıp helak olduğunu nasıl apaçık görüyorsak cehennemlik ameller de onun kadar apaçık bellidir. Bu yasaklar, bu yasakları çiğneyenler günahları ve dünyalık şehvetleri sebebiyle cehennem ateşinde yanacaklardır. Allah korusun. Bu Allah'a ve peygamberine itaat etmemenin, emirlerine uymamanın neticesidir. Cenab-ı Hak her insana akıl, idrak kuvveti versin de insanlar kendilerini kurtarsınlar inşallah. Hadis-i şeriften öğrendiklerimiz: bir Peygamber Efendimiz ümmetine karşı son derece merhamet ve şefkatlidir. Onun sünnetine uyanlar şefaatine nail olurlar. Karşı gelenler ise kendi nefislerine zulmetmiş olurlar ve cehenneme girerler. Allah korusun. İki, insanların büyük bir çoğunluğu bilgisizdir. Onları uyarmak alimlerin, bilenlerin vazifesidir. Demek ki müminlerin vazifesi kendisini kurtardıktan sonra hemen başkasını kurtarmaya yönelmek, bilmeyenleri öğretmek, uyuyanları uyarmaktır. Gaflettekileri uyandırmaktır. Üç, uyarıya kulak asmayanlar, helal ve haramı gözetmeyenler mümin de olsalar cehenneme girerler. Mümin de olsa, mümin geçici olarak girer, kafir ise ebedi olarak girer. Dört, Peygamberimizin sünnetleri ve uyarıları ümmetine kıyamete kadar rehberdir. Kur'an ve sünnet kıyamete kadar rehberimizdir. İnsanlara doğru yolu göstermektedir.